Ey cin. Ananı sikeyim.
Anne.
Çekilir misiniz? Hastayı göreceğiz.
Ziyaret sebebiniz nedir?
Batı eyaletlerinden mesaj getirdik. Defa. Her yeri çift görüyorum oğlum.
Bu kaç?
Yok yani sevgililer günü ya, çiftler her yer. İstanbul kartı olan var mı? Bende 6 tane var, vereyim birini. İstanbul bir tane. 6 taneyi ne yapıyorsun? Artistik. Dur dur, değiştirme. Ben bu amcaya yer verdim otobüste. Adam evlenme programında kol bastı oynuyor. Al.
Rahmetlinin gömleğini eline alma.
Çetin de görsün ya.
İsmini de ağzına alma.
Ulan neyini alayım ağzıma adam? İlaçlarınız pahalı. Ne kadar? Halk dilinde götünü satsan alamaz. Hocam yapmayın. Halk diyor ben de. Öksürelim Sefa Bey.
E kahvaltısı mı alacaktınız?
Neden?
Aç karna gel demiştiniz.
Katıksız ma... Burası ahlak masası. Ulan ahlak masası dedik. Götü başı oynuyor masanın. Ziver bunu açma kapıyı, yine o teyze geldi ya. Ya bir börek getiriyor, bir aşure getiriyor. Yetmiyor. Akşam geliyor, boşları alıyor. Yanıyor. Alo. Çekik sokak acil itfaiye. Sorun neydi? Halı yıkayacağız. Hortum lazım. Bal gibi bir plan var abi kafamda. Söyle. Şerbet gibi bir plan var abi kafamda. Ne var oğlum kafanda? Kadayıf mı var? Ne var? Senin gibi babam olacağın olmasın daha iyi. Ben gidiyorum. Oğlum. Efendim. Kapı orada. Soner'le Kübra ayrılmış. Üzüldüm diyorum. Yaptığın yerden mi üzüldün diyor. Ne yapayım? Amuda mı?
Canım Dayak İstiyor kanalıma hoş geldiniz. Bunun içine su dolduracağım ve büyük annemi kandıracağım. Ve büyük annem geldi, ben rolümü hazırlanayım.
Brandon, o elindeki ne?
Vurma büyük anne, vurma.
Geri zekalı, daha vurmadım bile.
Dünya dönüyor.
Baban da eve dönüyor, hatırlatayım dedim.
Babam da mı dönüyor?
Avradına Pepe izletti. Kokulu silgi alacağım diye verdiğimiz paraları buna mı veriyor? Bu ne ha?
Oyuncak araba Grandma. Büyük anne, senden 3 tane var şu an.
Al sana Five Brothers.
<laughs> Beynim hissetmiyorum büyük anne.
Beyin mi? Beyin ne arar la sende? 12 yıldır büyük annenin beyin meyin görmedim ben sende.
Büyük anne, biraz da şu tarafıma vurur musun?
Buraya mı? Biraz da kulak çınlaması ister misin?
Harikasın büyük anne. Saçlarımdan tut önce beni yerlerde.
Gel buraya. Senin o beynini patlatacağım. Bu lanet şarkı kilisede yasaklandı. Bunu sana kaç defa daha söyleyeceğim. Ha? Keşke o lanet portakalı babana hiç vermeseydim. Kendime kızıyorum, kendime. Babanı doğuranın da sonra babana torun istiyorum diyenin de canı cehenneme.
Ayda 10.000 dolar kazanmak ister misin?
İsterim.
O zaman aya çık.